Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bilgilendirici bir video hazırladım. G T A alternatifi en iyi on oyunu sizler için listeledim. Normalde ben bilgilendirici videolar yerine oyun videoları çekiyoruz. Bugün dedim değişiklik olsun, G T A harici değişik bir şeyler yapalım. Sizleri bilgilendireyim dedim, böyle yararlı bir video olsun dedim. Umarım beğenirsiniz ve bu tarz videonun da devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar şu an videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bol bol like'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Ayrıca bu tür video öneriniz varsa mesela en iyi on strateji oyunu, işte en iyi on aksiyon oyunu, bilgilendirici videolara talebiniz varsa, merak ediyorsanız ben de oyun dünyasındaki tecrübelerimi sizlere aktarmak adına bu tür videolar çekebilirim. O yüzden desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin, fikirlerinizi, herkes fikrini, istediği içeriği yorumlarda belirtirse sevinirim. Ben slide'ı kendim hazırladım arkadaşlar. Yani bu içerisindeki bütün oyunların listesini kendim hazırladım. Kendi seçmiş olduğum oyunlar, kendi hazırladığım bir slide. Başkalarının videolarını izlemeye karşıyım. Başkalarının videolarını izleyip başkalarının videoları üzerinden prim yapan kanallara da karşıyım. O yüzden başkalarının videolarını hiçbir zaman ben bu kanalda izlemeyeceğim. Eğer slide türü şeyler hazırlarsam da kendim hazırlayıp kendi videolarımı izleyip yorumlayacağım. Bu videoda o tür bir video. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Sleeping Dogs. Sleeping Dogs'ta polis memuru olarak Hong Kong'daki çetelerin arasına karışmayı hedefliyoruz. Yani polisler için çalışan bir ajanız biz, mafyanın içine sızmaya çalışıyoruz ve gitgide de işin başındakileri öğrenmeye başlıyoruz. Gerçekten güzel bir oyun. Resimde de gördüğünüz gibi açık dünya, arabaların, şehir modellemeleri falan mükemmel olduğu bir oyun. Sırada Saints Row dört var. Saints Row dört çok değişik bir oyun arkadaşlar. Geniş karakter yaratma ekranı falan var. Gayet de güzel bir senaryosu var. Ve aynı zamanda oynarken uzun süre sıkılmıyoruz. Araçlar falan gerçekten mükemmel. Yanında da süper güçlerimiz oluyor. Öyle bir değişik özelliği var. Mafia üç, Mafya serisini zaten birçoğunuz biliyordur. Mafya dünyasında yaşayan karakteri canlandırıyoruz. Mafya dünyasına adım atıyoruz. Yani G T A'nın mafya, İtalyan türü mafya senaryosu olan oyunu arkadaşlar. Scarface, Scarface zaten ben kanalda oynadım biliyorsunuz. Hatta şu an ekranda kendi oynadığım bölümleri görüyorsunuz. Scarface gerçekten benim gözümde çok önemli bir film. Başta film ve çok önemli bir oyun. Scarface filmi arkadaşlar <clears throat> G T A Vice City'ye hikaye olan bir film. Bu da bu filmin oyunu, yani Vice City oyunu, tekrardan buradan hatırlatayım. G T A Vice City'nin oyunu aslında Scarface'ten alıntı. Oradaki malikane, Tom Vercetti, bütün hikaye, oyunun sonu. Bakın G T A Vice City'nin oyunun sonuna, Scarface filmindeki son, aynı son. Malikane de aynı. Yani o yüzden benim gözümde Scarface filmi ve oyunu çok önemli. Bir de benim en sevdiğim oyuncu olan Al Pacino da bu filmde, oyunda var. Gerçekten süper bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. Ben kanalda on bölüm falan çektim. İzleyebilirsiniz Scarface'i kanalımıza girip.
Sırada Just Cause üç var. Just Cause üç gerçekten mükemmel bir oyun. Dağların, bayırların, çok geniş bir dünyanın olduğu bir oyun. Aksiyonun tavan yaptığı, dolaşmanın da serbest dolaşmanın da maksimum olduğu süper bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. Bütün bu oyunu Steam'den alabilirsiniz. Watch Dogs arkadaşlar hackerlık. Yani G T A'nın hacker versiyonu düşünün. Hackerlık yapıyoruz şehirde dolaşıp. Çok açık dünya, yine mükemmel grafiklere sahip, görüyorsunuz şu an ekranda da. Araç grafikleri falan mükemmel olduğu enfes bir oyun. L A Noire dedektiflik oyunu arkadaşlar. Bunda polis oluyoruz ve cinayetleri çözüyoruz. Yine G T A'nın yapımcılarının yaptığı bir oyun. Rockstar Games'in yaptığı mükemmel bir oyun. Cinayetleri çözmeye çalışıyoruz. Açık dünya var. Birbirinden mükemmel senaryolar, sahneler var. Mutlaka tavsiye ettiğim bir oyun. Yakuza, Yakuza serisini hiç oynamadım arkadaşlar. Neden? Çünkü sadece PlayStation dörtte var. Biz de bilgisayar oyuncusuyuz. Yakuza arkadaşlar, Japon mafyası var Yakuza, biliyorsunuzdur. <clears throat> Onların hikayesini anlatıyor. Japonya'da geçen bir oyun. Japonya'da geçen bir G T A tarzı bir oyun. Mükemmel bir oyun. PlayStation dört aldığım zaman mutlaka edinmek istediğim bir oyun. Red Dead Redemption G T A'nın Cowboy versiyonu arkadaşlar. Kısacası yine Rockstar Games'in yapmış olduğu bir oyun. G T A'nın yapımcılarının Cowboy dünyasının açık dünya oyunu. Resimlerden gördüğünüz gibi de mükemmel bir Witcher havası var biraz. Süper bir oyun diyebilirim. Ve son oyunumuzda Bully arkadaşlar. Bully okulda geçen enfes bir oyun. Yine Rockstar Games imzasıyla atılmış bir oyun. Hepinize tavsiye ettiğim bir oyun, zaten herhalde birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ben de listeye eklemek istedim. Videoda yine kendi oynadığım bölümleri size göstermek istedim. Bully'nin de mobil versiyonunu çekmiştim arkadaşlar ben. Mobil versiyonu bu da. Zaten mobil versiyonu da bilgisayar versiyonu hemen hemen aynı. Bully'yi de hepinize tavsiye ederim. G T A'nın okulda geçen versiyonu gibi düşünün. Okul hayatını sizlere sonuna kadar hissettiren bir oyun. Listeyi kendim hazırladım arkadaşlar. Sunumları da kendim hazırladım. Yani şu an size anlattığım videoyu da, sunumu da, slaytları da kendim hazırladım. Başkalarının videolarını izleyip anlatmaya kesinlikle karşıyım. Ucuza kaçmak oluyor. İzleyicilerimi, yani izleyiciyi enayi yerine koymak oluyor. Kesinlikle başkalarının videolarını izleyip yorum yapmaya karşıyım. Tekrar dediğim gibi o yüzden slaytı kendim hazırladım. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi sağda solda çıkan videolara geçerek tekrardan beni görebilirsiniz. Sanırım artık geçtiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.